Antioksidanda dünyada ilk onda olan bitki hangisi? Yani vücuttaki kandaki asiti nötral hale getiren, azaltan, tabi haliyle tansiyonu düşüren hangi meyve sizce? Rengi mor. Tahmin edebiliyor musunuz? Tam karşımda duruyor. Şimdi bakalım ona. Evet, tonlarca böğürtlen. Tabii siz hangi dilde, hangi yöreye göre hangi isim söylüyorsunuz? Birçok ismi var ama Türkçedeki şeyde literatür ismi böğürtlen. Müthiş şekilde şu anda buralarda çok yoğun şekilde olmuş durumdalar. İnsanlar geliyorlar, topluyorlar. Şu şekil böğürtlenin vitamin değeri o kadar çok ki içinde neredeyse yok yok. Mide asitini düzenleyici özelliği var. Böbrek taşlarını ortadan kaldırma özelliği var. Safrayı temizleme özelliği var. Birçok hastalığa iyi geliyor. Şimdi bunu detaylı tanıyalım. Yüksek oranda C vitamini deposu, E vitamini deposu, antioksidanlarla savaşan, kanser hücrelerinin büyümesini engelleyen müthiş bir meyve. Şimdi <laughs> o kadar çok var ki arkadaşlar, buraların tamamı böğürtlen, topla toplayabilirsen dediğiniz gibi. Şimdi bunlardan da yiyeceğiz. Bu yenir mi diye sormayın. <laughs> Bundan tadayım mı sizin için? Tabii tadarız da canı çekenler için bunu yapmayalım. Şimdi sindirim sistemine çok iyi geldiğini söyledik. Böbrek taşlarına iyi geldiğini söyledik. Safra taşlarına karşı iyi geldiğini söyledik mi? Düzenli olarak tüketildiği zaman patojenlerle savaşıyor. Patojenlerle savaşma özelliği var. Çok yüksek oranda demir, kalsiyum, fosfor, çinko, kalsiyum kemikler için çok çok iyi. Magnezyumla beraber alındığı zaman kemik yapısını düzenliyor. Düzgün hücrelerin oluşmasını sağlayan bir özelliği var. Yapraklarını keşke ilkbaharda çekseydik de yapraklarını da anlatsaydık. Yapraklarından çok güzel çaylar oluyor arkadaşlar. Çayı da çok çok şifalı. Mide yanmasına da çok çok iyi geliyor. Yaprak ama şu andaki haliyle değil tabii ki. Evet, böğürtlenin başka ne özellikleri var? En çok bilinen özelliği bademcikleri şişmesini hafifletiyor. Yapılan, tabii yapraklarının, özür diliyorum, meyvesi değil, yaprakları bademcik şişmesini düzenliyor. Bağışıklık sistemini düzenliyor. Kan şekerinin artmasını engelliyor. Bak, içinde şeker olmasına rağmen böyle de etkileri var. Tabii ki C vitamini olduğu için de bağışıklığı müthiş şekilde düzenliyor. Ağız yaralarına karşı çok çok iyi. Bunun tazesinden yapraklarını mutlaka ilkbaharda toplayın. Bizim bir hatamız oldu. Bunu ilkbaharda anlatmadık. Yapraklarını çıkarken toplamadık. O da bizim ayıbımız oldu.
Ama meyvelerinden mutlaka yararlanın. Gribal enfeksiyonların başlangıcında çok çok kıymetli. Eğer bulamazsanız çayını da, meyvesinin de çayı var. O da satılıyor tabii ki. Ondan da alabilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman tabii bizi de şu anda haşlıyor biraz ama o da bizim çilemiz olacak o kadar. <laughs> Şurası gerçekten müthiş şekilde büyümüşler. Harika bir görünümü var. Tabii ki kırmızılarında daha yüksek oranda C vitamini var. Ama olmuş olmasına dikkat edin. Daha bir anti asit özelliği var. Anti asit yani antioksidan, oksitleri ortadan kaldırma özelliği var. Şimdi sıkı durun, içindeki vitaminleri sayıyorum arkadaşlar. O kadar çok vitamin var ki A vitamini deposu, B1, B2, B3, B6, folat, C vitamini, E vitamini, K vitamini içeriyor. Kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor, potasyum, çinko içeriğinde bulunan mineraller ve vitaminler. Kolesterol hiçbir şekilde içinde yok. Hiçbir şekilde de kolesterolü yükseltmiyor arkadaşlar. Amino asitlerden de liflerden yana da çok yüksek oranda içinde var bu meyvenin. Zaten biliyorsunuz gül ağacı olan meyveler gerçekten çok çok kıymetli. Gül ağacından olan erik olsun, kiraz olsun, kayısı olsun, armut olsun, dut, yani ayva olsun, bunlar müthiş şekilde zaten mide dostu, böbrek dostu bitkiler. Bir de yine yapraklarına döndük. Meyveleri çok güzel. Yapraklarından içilen çaylar yağ yakmaya da çok yarıyor arkadaşlar. Kilo vermek için diyet yapanların böğürtlen yapraklarını kullanmalarında fayda var. Şimdi onu size gösterelim. Bu zamanda yaprağı olur mu? Filiz açmış olursa tabii ki olur. Niye olmasın? Şimdi bakacağız. Filiz halinde varsa onu da size göstereceğim. Ne demişler? Böğürtleni seven dikenine katlanır. Öyle değil herhalde ama neyse. O da gül olduğu için dikenine katlandık. Şöyle taze açmış. Heh, şurada var arkadaşlar. Bak şunlardan çay olur. Şu yaprakları toplarsanız bunlardan çok güzel enfes çay olur. Evinizde her zaman bulundurabilirsiniz. Yeni filizler bunlar. Tabii ilkbaharda tamamı filizli ama şunlardan da toplarsanız kuruttuğunuz zaman kapalı kapta bunu saklıyorsunuz ama kesinlikle güneşte kurutmayın. Güneşte bitki kurutmak çok çok iyi değil. Onu da söyleyelim. Kabızlık sorununa iyi geliyor. Basur sorununa da çok çok etkili. Tembel mide, pardon, tembel bağırsak sorunlarına da çok çok iyi. <laughs> Böğürtlen yenir mi?
Bayağı da güzel tabii. Tabii bunu fazla devam etmeyelim ya. Bu arada unutmadan böğürtlen polifenol açısından çok zengin. İçinde tanen var. Bu da beyin hücrelerinin gelişimi, unutkanlık gibi sıkıntıları ortadan kaldırmada çok çok etkili. Yani bilmiyorum da <laughs> bizim Almanya'da burada çok yüksek oranda böğürtlenler, çok da yabani böğürtlenler tabii gübreli ortamda büyüdükleri için bayağı bir büyük oluyorlar. <laughs> Bu da buranın özelliği. Tabii artık burada o kadar çok var ki yani bunları toplamaya kalksak sabaha kadar toplayamayız. Çok yoğun şekilde böğürtlen yapısı her yerde şu anda var. Tabii böğürtlenler ıslah edilerek dikensiz olanları da şu anda Almanya'da satılıyor. Benim bahçemde mesela dikensiz olanları var bunların. Ama gelin yani biraz doğaya çıktığınız zaman birçok yerde böğürtlenleri şu anda bulmanız mümkün. Hafta sonunu en azından böğürtlenli olarak geçirebilirsiniz. Böğürtlenli bir pazar günü inşallah. Ama gerçekten ağaç gibi büyümüşler ya. Biraz gıdanı alalım, ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.